Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Bakalım kaç kupa böleriz. Hedefim 700 kupa. Bakalım.
Come on, let's go, gang.
Hemen ücretsiz hediyesi gelmiş. 19. gündeyiz. Ender, Ender, Ender ve 25 tane tüm savaşçılara güç puanı geldi. Hemen haritalara bakalım. Şimdi arkadaşlar, geliyoruz, şimdi dükkana girelim. Dükkanda Grey var, özel teklif. Sonra kredi var. Kostümleri var. Ücretsiz gelmiş, hemen o günlük ödevini alalım. İnternet biraz çekmiyor. Kusura bakmayın. Şimdi alıyoruz. Şimdi Edgar'ı 600, 700, 650 kupalara yapmaya çalışacağız. Edgar'ın eşyası, iki tane eşyası var. Aksesuarları full ve yıldız güçleri full. 47 karakteri var. En çok kupalı Edgar. Hadi oynamaya başlayalım. Bu arada kulübe katılmak isteyenler Oyun Kralları kulübüne girebilir. Böyle. Kulübümüz böyle. Böyle. Şimdi tek hesaplaşmada başlayalım. Başlıyoruz hemen. Oyuna girdik. Hemen aksesuarı basalım. Biri geldiğinde hemen arkasına saklamamız lazım. O bizi öldüremeyecek çünkü. Teşekkürler Lola abla. Hemen şimdi Rosa'yı öldürebiliriz. Ama ulti bastı, o yüzden dikkat edelim. Orada bir tane Nita vardı. Hemen üstüne zıplayalım. Ve öldürdük. İşte bu. Ayısı bize saldırıyor. Aksesuarı basalım. Basalım. Hemen gidelim.
Pusmamız lazım yoksa bunlar bizi yer. Burada bir bul var. Bunun üstüne atlayıp vurabilirim. Şimdi öldürdüm. El Primo. El Primo'da biraz yükü bizden fazla. Yok azmış. Ama güçlü. Rosa'nın fazla. O yüzden 9 yükü var. Yenildik. Üçüncü olduk. Acaba kaç kupa? 4 kupa aldık. 4. sıradayız. Ve 83 olduk. Toplam 32 tane ilerleme puanı kazandık. Ve 3 savaş kazandı. Bir tane savaş kazandık. 4. olduk. 4 kupa aldık. Hemen Ender, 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 Süper Ender, Süper Ender. 50 tane mücevher. Şimdi hemen bir daha girelim maça. En azından kupa yemedik. Öyle kupa yeseydik biraz fazla yiyecektik. En kupalı karakter olduğu için. Aa, iki tane Edgar falan daha var. İnşallah yeneriz. Aksesuar basalım. Biraz pusmaya oynayacağım bu el. O yüzden biraz sıkılabilirsiniz de. Yok ya, aksiyonla oynayayım ne olacak. Şöyle mesela. Böyle. Yani ama internet biraz çekmiyor. Aksesuarı basmayalım, boşuna harcamayalım aklımızı. Burada bir tane Surge var. Hemen Dynamike, ondan kaçalım. Havadan kaçıcı olduğu için. Hemen alalım. Ultimiz doldu. Öleceğimiz zaman kaçmak için iyi oluyor ulti. Bir de canı az kalınca böyle adamın karakterin üstüne zıplayınca ölüyor bazen. Bu el böyle Dynamike alalım gizlice. Takım oldular. Beni alabilirler. Ama ben yenilmemeye çalışacağım. Gaz geliyor. Hemen şuraya geçelim. Hemen gözükmeden ortaya geçebiliriz. 8 yüklü bir tane adam var. 8 yüklü olduğu için biraz var.
Ve pusalım. Burada arkadaş olmak isteyen bir Nita. Hemen üstüne koşup onu öldürdük. Bu sefer birinci olma şansımız var. Arkadaşlar, burada şey var. Arkadaşlar aldık ama kalkan bastığı için bizi yendi. İkinci olduk. Bakalım 8 kupa aldık. 91 olduk. 56 ilerleme puanı kazandık. Hemen gidelim. Tam 93'te kaldı. 100 olsun.
Boring.
Bu arada kupam 16.755. Bunu 17.000 kupa yapmaya çalışacağım bir video da yapacağım. Max'i almaya çalışıyorum.
Go, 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 go!
Yorumlarda Max mi, Genie mi, Mr. P mi yazabilirsiniz. İstediğinizi hemen buradan değiştirerek mesela böyle değiştirerek o savaşçıyı almaya çalışacağım.
Go, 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 go!
Ben şu an Max'i seçtim ama siz yorumlarda belirtip yapabilirsiniz. Efsanevi de az kaldı. Böyle. Kromatikleri bakmayı unuttum. Kromatikler hemen geçsin. 459 olmuş. Bakalım buradan. Bunu olursak yani onu alabiliriz. Ki hangi karakteri alayım burada? Sayabilirim size. Cordelius, Messi, RT, Mandy, Buster, Otis, Janet, Eve, Fang, Lola, Buzz. Bunlardan hangisini alayım? Yazabilirsiniz. Ben şu anlık Cordelius'u beğeniyorum. Cordelius ve DT ilgimi çekiyor. Buster da güzel bir karakter. Fang o da güzel. Yani çok kararsızım. Siz belirtirseniz iyi olur. Bu arada Size kostümleri ya da karakterleri göstereyim. Shelly kostümleri, Bandanita Shelly var. Nita, Panda Nita var. Colt, Haydut Colt var. Bull, defans oyuncusu Bull var.
Oh yeah, turning up the boombox.
Brock, Retro Brock ve Zombie Brock var. El Primo kostümü yok. Barley, Büyücü Barley, kırmızı büyücü Barley var. Poco kostümü yok. Rosa kostümü yok. Jessie kostümü yok. Dynamike, klasik Dynamike kostümü var. Tick kostümü yok. 8 bit kostümü yok. Rico kostümü yok. Daryl, mega kutu Daryl kostümü var. Penny kostümü yok. Carl kostümü yok.
I got plenty more where that came from.
Jackie kostümü yok. Gus kostümü yok. Bo, Akıncı Bo kostümü var. Emz, kötü kız Emz kostümü var. Stu kostümü yok. Piper, pembe Piper kostümü var. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu oyunlardan oynamak istediğiniz varsa yorumlara yazarak bulabilirsiniz. Granny, House Desinger, Brawl Stars, Black Mango, Stumble Guys. Bu oyunlarda video çekeceğim. Herkese görüşmek üzere. Abone ve like atmanızı isterim. Görüşürüz. Bay bay.